Ahmet, enflasyonlu dönemde mal alırken nelere dikkat etmeliyiz?
Buyur abi.
Ayrıca kimden mal alınır ya da alınmaz?
Abi güzel soru. Piyasada yüksek kredili ve piyasadan uzun vadeli kendi evraklarıyla mal alan tedarikçiler var. Bu firmalardan mal alırken dikkat etmeniz gereken hususlar var. bir. Bu firmalara ön ödeme yapmayınız. Bu firmalardan çekle mal almayınız. Bu firmalarla bağlantı yapmayınız. Bu firmalardan malınızı görmeden, hatta saymadan ödeme yapmayınız. Çünkü bu tarzdaki firmalar bankalara ödeyeceği kredi faizinin daha altında piyasa kredisi kullanmaya çalışırlar. Bu şu demek. Malı maliyetinin yüzde üç, yüzde beş hatta yüzde on altına satarlar. Bunun sonucunda da derler ki ben bankadan kredi kullansaydım şu kadar ödeyecektim. Malımı yüzde beş ucuza sattım, ben kârdayım derler. Bu firmalar belki kısa vadede size yüzde üç, yüzde beş para kazandırabilir. Ama uzun vadede büyük ihtimalle problem yaşayabilirsiniz. O yüzden dediklerimi dikkate alın abi.
Bu firmaları nereden anlarız Ahmet?
Abi bir, piyasada bu firmalar hakkında çok rahat bilgi edinebilirsiniz. üç beş kişiye sorduğunuz zaman veya bir bankaya sorduğunuz zaman bu firmaların size kredi durumlarını çok rahat söylerler. Ayrıca mal satma şekillerinden de anlarsınız. Vadeli almış olduğu malı yüzde üç, yüzde beş, yüzde on zararına sattığını sen de biliyorsun. Eğer bu şekilde mal satıp paraya ulaşmaya çalışıyorsa zaten anlaması çok kolay abi.